Arkadaşlar biz bugün Barbie evi almıştık. Böyle. Aslında burada mutfağı yok. Ay mutfağı var da böyle şey yok yani masası. Böyle küçük bir tane yani.
Küçük mutfak var.
Şunun gibi. Biz de masa olmadığı için banyodan yaptık yani arkadaşlar. Çok komik değil mi? Yatağı var yapışık yapışık şurada.
Havuz.
Suyunu açıp kapatabiliyorsun.
Bunu
Böyle güzel.
babam kardeşime doğum günü hediyesi almıştı. Kardeşim çok beğendi. Barbie'ne benziyor ama böyle dolap gibi. Şurada çamaşırlar var filan böyle. Böyle eşyaları var minicik böyle limonata.
Niye? Niye?
Bir tane daha limonata. Üç tane limonatamız var.
Bir tane de kalma şey var böyle.
Böyle bir tane fırın gibi bir şeyimiz var.
Böyle köfte kızartmak için havaya atıyorsun ve geri yatırıyorsun.
Ve çok eklemleri var böyle. Kıpırdayabiliyor böyle.
Havaya atıyorsun, geri yatırıyorsun, havaya atıyorsun, geri at.
Çok fazla. Böyle her tarafı kıpırdayabilen böyle eklemli güzel bir şey böyle. Bu böyle kapanabiliyor da. Şimdi biz açtık şimdi videoyu başlattığımızda. Ben bunları çok beğendim. Siz nasıl beğendiniz? Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yorumları atın.
Yorumlardan bize güzel şeyler bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Öpücük.